Williams, şirketin geleceğini güvence altına almak için yeni bir stratejik hamlenin bir parçası olarak Formula 1 ekibinin bir kısmını ve hatta tamamını satmayı düşünüyor. ROKiT'le yapılan isim sponsorluğu anlaşması da bugün itibariyle feshedildi. Koronavirüs pandemisinin neden olduğu finansal baskıların ardından Grove merkezli ekip Cuma günü bir açıklama yayınladı ve seçeneklerden bir tanesinin F1 takımını satmak olduğunu açıkladı. Şimdi ise ilgili tarafları aramak için bir süreç başlatılmış durumda. Ekipten yapılan açıklamada Williams Grand Prix Holding Yönetim Kurulu şirket için mevcut olan tüm stratejik seçeneklerin incelenmesini istiyor. Dikkate alınacak seçenekler arasında bunlarla sınırlı olmamak kaydıyla işletme için yeni sermaye artırımı, Grand Prix Holding Yönetim Kurulu'nun azınlık hissesinin satışı veya tüm şirketin potansiyel satışı da dahil olmak üzere WGPH'in çoğunluk hissesinin satışı bulunuyor. Henüz doğru adımın ne olduğu konusunda herhangi bir karar verilmemiş olsa da ilgili taraflarla tartışmaları kolaylaştırmak istiyoruz ve bu yüzden resmi satış sürecinin başladığını duyuruyoruz denildi. Williams ilgili tarafların bulunmasına yardımcı olması için finansal danışmanlar atadı. Şirket ayrıca satın alma ile ilgili henüz bir görüşme yapılmadığını, ancak yatırım yapma fırsatı ile ilgili görüşmeler yapıldığını duyurdu. Şirket bu duyuruya kadar herhangi bir yaklaşım olmadığını ve şirkete potansiyel bir yatırımla ilgili az sayıda tarafla ön görüşmeler gerçekleştirdiğini doğruluyor. Williams ayrıca 2019 yılına dair finansal rakamları da açıkladı. İngiliz şirket bir önceki yıl 12.9 milyon pound kar elde ederken geçen yıl 13 milyon pound zarar etti. Grup geliri 2018'de 176.5 milyon pound'tu. 2019'da bu rakam 160.2 milyon pound'a geriledi. F1 geliri ise 2018'de 130.7 milyon pound'tu ve bu rakam 2019'da 95.4 milyon pound'a düştü. Yine aynı süreçte yani 2018'de 16 milyon kar elde ederken geçen yıl 10.1 milyon pound zarar ettiler. Williams'ın CEO'su Mike O'Driscoll, gelirdeki düşüşün temel sebebinin performansta yaşanan düşüş ve F1'den elde ettikleri gelirin azalması olduğunu söyledi. 2019'daki finansal tablo Formula 1 takımının rekabet gücündeki düşüşü temsil ediyor. Sonuç olarak F1'den gelen para daha düşük. 2 kez 3. ve 2 kez 5. bitirdiğimiz 4 sağlam ve yapıcı sezonun ardından şimdi birkaç zor sezonu geride bıraktık. Geçtiğimiz 9 ay içinde büyük bir yeniden yapılanma geçirdik ve teknik anlamda güçlendik. 2020 Formula 1 sezonu elbette Covid-19 salgını sebebiyle etkilendi. Ayrıca bunun bu yıl F1'den elde edeceğimiz gelir üzerine belli bir etkisi olacak, dedi. Ekstra olarak Williams bugün Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamayla mevcut isim sponsoru ROKiT'le olan anlaşmasının feshedildiğini duyurdu. O'Driscoll da takımın 2023 sonuna kadar sözleşmesinin bulunduğu ROKiT'le olan isim sponsorluğu anlaşmasının feshedildiğini açıkladı.
Takım isim sponsoru ROKiT ve büyük sponsoru Rock Drinks'le olan ilişkisinin sona erdiğini de bildiriyor. Diğer pek çok işletme gibi personelimizin büyük bir kısmı için salgının etkilerini hafifletmek adına önemli adımlar attık. Williams duyurudan kısa bir süre sonra tüm sosyal medya hesaplarının adını Williams Racing olarak değiştirdi. Ayrıca Claire Williams da satılması halinde takımın Williams ismini taşımaya devam edip etmeyeceğinden emin değil. Sir Frank Williams'ın ekibi aile tarafından yönetilen son bağımsız Formula 1 takımı konumunda yer alıyor ve hisselerin %52.3'ünü elinde bulunduruyor. Taraftarlar genel olarak Williams'ın adını Formula 1'de görmeye devam etmek istiyor. Ancak Claire Williams bunu garanti edemeyeceklerini söyledi. RaceFans.net'e konuşan Williams, takımın adının ne olacağı ya da olmayacağına dair hipotez üretmek için erken. Bence Williams ailesi kesinlikle Formula 1'de Williams adını görmek istiyor. Ancak isim değiştirmek takımın uzun yıllar boyunca Formula 1'de yarışmaya devam etmeyeceği anlamına gelmez. Bizim için bu, takımın geleceğini güvence altına almak ve başarılı bir geleceğe sahip olduğumuzdan emin olmakla ilgili. Williams takımın satışa çıkarılması kararının doğrudan Covid-19'la bağlantılı olmadığını belirtti. Bu kararı almamıza yol açan tek bir önemli faktör yok. Geçtiğimiz birkaç ay boyunca finansmanı ve sonuç olarak Williams'ın rekabet gücünü artırabilmek için bazı adımlar attık. Bu olay devam eden süreç için bir sonraki adım olacak. Tüm bunları tek bir kilit faktöre bağlayamayız. Bizi bu kararı almaya iten bir dizi faktör var. Sir Frank Williams 1977 yılında kurduğu takımı bugüne kadar satmayı hiç düşünmedi. Ancak Claire takımın hayatta kalması için başka çareleri olmadığını ima etti. Frank her zaman ilk başta takımı, işi ve çalışanlarımızı düşündü. Şimdi yaptığımız şey de tam olarak bu. Aynı şekilde Frank her zaman mümkün olduğunca rekabetçi olmak istiyordu. Bunu yapmamızın başlıca sebeplerinden bir tanesi 2021'de kullanılmaya başlanacak olan yeni kurallardan faydalanmak ve bu takımı başarılı hale getirebilmek adına mümkün olan en iyi hale getirmek için yatırım almak. Günün sonunda bizim için önemli olan tek şey bu. Williams 2019'un Aralık ayında kardeş şirketi Williams Advanced Engineering'in çoğunluk hissesinin satışı konusunda anlaşmaya varıldığını açıklamıştı. Williams Advanced Engineering'in satışından sonra da kurumsal borçları yeniden finanse etmişti. Bu kapsamda Michael Latifi'nin babasından 56 milyon euro kredi alınmıştı.